Ve karşınızda şehri hamhamlayan Super Slime. Aa, taşları yemekten mi başlıyoruz? Aa, çok ilginç. Ormandan yani. Biz şehre gidecektik ama. Bir dakika, bu taşı da yiyelim. Bu taşı. Aa, bunları yiyemiyor henüz. Taşları yiyor ve büyüdü. Şimdi ne yiyoruz? Acaba çekirdek kabukları mı bunlar? Neler? Gel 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 gel. Biraz daha gel. Büyük. Ha, kakao kabuğuna benziyor bunlar ve biraz daha büyüdük. Şimdi bu turuncuları yesek, turuncuları henüz yiyemiyoruz maalesef. Sıranı bekle şekerim. Aynen öyle. Wow, işte yine büyüdü. Gel mantarı ye. Başka? Gel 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 gel. Mavi çiçekleri henüz yiyemiyoruz. Mantarları yiyoruz. Mantar seven var mı aranızda? Vallahi ben çok seviyorum ve biraz daha büyüdük. Şimdi yeşillikleri yemeye başladı. Mavi çiçekler. Bir sürü çiçekler. Hepsini yiyor. Ama ham ham yaptı. Biraz daha büyüdü. Şimdi daha büyük kayaları yiyor. Nereye geldik? Horoz mu bu? Farklı bir oyundayız. Yine yıldızlar. Çilekler. Çilekleri yiyoruz. Ama şehre gelemedik. Galiba bu şehirde değil, bu ormanda büyüyen bir slime oluyor. Çünkü slime. Aa, bunları yesek ne güzel olurdu ama, değil mi? Yok, henüz yiyemiyoruz. Maalesef. Gel bu tarafa. Hayır, aralarda kaldım. Çıkmam gerekiyor. Heh, bunları yiyeceğiz. Aynen öyle. Gel, çilekleri yemen gerekiyor. Henüz düğmelere gidemedik. Düğmeleri yemeye başladı. Tutacakları yemeye başladı. Onların adı neydi? Bunlar çekirdek mi? Yine bir yere geldik. Bu ne? Şeytan mı? Bir şeyler atmam gerekiyor ona. Bakalım şimdi gözümüzü nerede açacağız? Çileklerle devam ediyoruz. Biraz daha büyüdük. Ama henüz bunları yiyemiyoruz. Yediklerimiz düğme. Düğmeyi yemeye başladık. Bunlar kesin çekirdek. Ama bu çekirdekler nasıl ayakta duruyorlar? Çok ilginç. Çekirdek çitlemeyi seven var mı aranızda? İzmirliler çiğdem der. Şimdi ne yiyeceğiz? Hayır, bu tarafa gel. Çekirdekleri yemeye devam ediyoruz. Çikolatalar var orada. Ama henüz yiyemiyoruz. Düğmeler. Düğmeleri yiyoruz. Burası bir oyun alanı. Vay, büyüdük. Ve gördüğünüz gibi slime'ımızın rengi değişti. Aa, gene mi küçüldük biz? Gene yıldızlar, çilekler, çekirdeklerin yanında büyük kaldık ama. Biraz daha ye, çabuk çabuk. Düğmelerle devam et. Çekirdekler. Çekirdek çitlemeyi çok severim bu arada. Ama markalı olması gerekiyor. Köşedeki çekirdekçi de çok güzel satıyor aslında. Zarlar, ama büyük zarları yesek çok daha güzel olurdu. He. Çikolatalara sıra gelseydi keşke ve biraz daha büyüdük toplar. Hii, o ne, arı? Arı mı? Arıdan kaçmam mı gerekiyor? Bir dakika, bunları yiyemiyoruz. Ben şimdi şehre mi geldim yoksa? Gene bir piknik alanındayız. Çiçekleri yemeye devam ediyoruz. Çilekler, papatyalar.
Biraz büyüdük galiba. Aa, başkaları da var burada. Başka bir mekana geldik şimdi. Gel seni de yiyeyim arkadaş, kusura bakma. İnsanlar var burada. Gel gel gel. Ha, ham insanları vallahi yiyorum ha. Ördekleri yiyorum. Aynen öyle. Kaçma, gel sen de gel. Burada ablalar kaçıyorlar. Ben niye insanları yiyorum? Dev slime. Slime büyümeye devam ediyor. Büyüdük, kocaman olduk. Ne yiyorum şimdi? Yeşillikleri yiyorum. Aa, şu kocaman ağaçları yiyebiliyorum herhalde. Bu ne? Taş mı? Yürüyen insanlar. Bunları ye. Arabaları ye. Şehre geldim. Vakit dolmak üzere. Çabuk ol. Ve gördüğünüz gibi artık şehirde devam ediyoruz ama benim gibi bir başka daha geçti önümden. O da slime. Hayır, burada duvarlar var. Şu evleri yiyebilsek var ya, süper olurdu ha. Biraz daha aynen öyle. Arabalarla gel devam et. Arabaların beni büyüteceğini düşünüyorum. Şu evleri yiyebilsek. Hayır, orası duvar kardeş, nereye gidiyorsun? Hayır, caddelerden devam etmem gerekiyor. Gel gel gel, bütün arabalar benim. Sarı kırmızı arabalar ha bunlar. Bir dakika ya, yol kenarındaki butonları mı yedim ben? Aynen öyle. Arabaların hepsini ye. Ye. Büyüyor muyum yoksa? Burada ne var? İşte bina yedim. Bina yedim şu anda. Gel gel. Devam et. Oyun donmaya mı başladı? Devam ediyorum binaları yemeye. Gel buraya ve bütün arabaları yedim gördüğünüz gibi. Arabalar ve işte binalar. Burası neresi? Uçurum mu? Hayır, buradan çıkmam gerekiyor. Yalnız oyun donuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Buradan da devam et. Arabaları ye ye. Aynen. Binaları da yuttum gördüğünüz gibi. Hii. Bir dakika. Ben onu mu yedim? Başka bir slime yedim. Tekrar ormanlık alana mı geldik biz? Çekirdek çitlediğimiz yere geri döndük. Niye geri döndük acaba? Ve büyümeye devam ediyoruz. Düğmeler, düğmeleri ye. Çekirdekleri çitleyelim. Aynen, ne zamandır yememiştim. Zaten canım çekiyordu. Mis gibi kokusuyla harika bir kuru yemiş bence de. Gel buraya. Gel, başka ne yiyebiliriz? Henüz daha bunları yiyemiyoruz. Önümüzden kocaman bir arı geçti bu arada. Yiyecek şeyler nerede? Saklamayın onları benden. Ah, şu çikolataları da yesem. Heh, zarlar. Evet, bunları yemem çok güzel oluyor. Devir devir hepsini göm. Tren mi geliyor? Aa, treni yesem ne güzel olurdu. Ha, burası bir oyun alanı. Toplar, topları yemem gerekiyor. Onlar beni çok büyütür. Bunlar ne acaba? Şurada da bir şeyler var. Hayır, oraya gidemiyorum. Vakit bitti. Wow, bir tane hediye paketi. Aa, kırmızıya döndüm. Ne oldu şimdi böyle? Bir dakika ya, bunun adı neydi? Hatırlayan var mı aranızda? Yorumlara hemen yazar mısınız lütfen? Neydi bunun adı? Among Us'lar. Aynı onlara benzetmişler. Gerçekten tuğlaları ye. Aynen öyle. Ah, çikolataları yemeye başladım işte. Süper, topları da ye. Aynen öyle. Aa, bu arada treni yiyorum ha. Arılar var. Biraz daha büyüdü satranç. Satrançları çok severim. İşte yine kör şeytan karşımızda. Ve onu yenmeye çalışıyoruz. Al sana al sana, bütün yediklerimi ona doğru kustum. Geliyor bana doğru ve bam. Ve gördüğünüz gibi artık yamyamım değişti arkadaşlar. Mavi bir tane bıyıklı bir adama, pos bıyıklı bir adama dönüştü. Düğmeleri ye, düğmeleri.
Tutacakları ye. Neydi bunun adı? Hiç hatırlayamadım şu anda. Düğmeleri ye. Çabuk gel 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 gel. Tuğlaları henüz yiyemiyoruz. Tren de henüz yiyemiyoruz. Henüz düğmelerdeyiz ve büyüdük. İşte tuğlaları yiyebiliyoruz artık. Koş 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 koş. Çekirdekler, çikolatalar. Hepsini yiyebiliyorum. Bu ne böyle? Kocaman orada siyah bir şey var. Arılar var. Beni kovalıyorlar. Çilekleri ye. Treni yesem. Satrançları ye. Büyü. Biraz daha büyü. Ve işte kör şeytan karşımızda. Ona doğru bütün yediklerimi kusuyorum. Al sana, al sana, al sana, al sana. Eyvah. Bam! Ne oldu? Yerle yeksan oldum. Ve şehirdeyiz şu anda. 3, 2, 1, go! Başlasın. Aa, benim bir tane daha var. Ben onu mu kovalasam acaba? Yok ya, ben en iyisi şu çiçeği yiyeyim. Yiyecek hiçbir şey bulamıyorum. Aa, kocaman. Az önce Among Us olan var burada. Kadınlar, çocuklar, her kim kaçışıyorlar. Bunlar ne böyle acaba? Butonlara benziyor sanki. Gel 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 gel. Tavuklar. Çok severim. Tavuğu çok severim bak. Ha, şehir ışıkları, onları da ye. Aynen öyle. Devam devam devam. Aa, o benden çok daha büyümüş. Ve yeşillikleri yiyeyim o zaman. Vakit dolmadan biraz çabuk olsak. Aynen, gel buraya. Şehri, bütün şehri ye. Buradan da gel. Aa, o beni yedi. Vallahi yedi. Ve 3, 2, 1 başladık. Çiçekleri yemekle devam ediyoruz. Burası bir şehir. Çünkü city yazdı. Aynen öyle. Gel buraya, gel gel gel. Çiçekleri yemeye devam et. Ama çiçekler ötede kaldı sanki. Ve büyümeye başladık işte. Wow, kaçışıyor çocuklar. Burası neresi? Bir park mıdır? Bahçe midir? Gel böyle, gel gel gel. Bunların hepsini yesem niye kaçışıyorsunuz? Benim sizi yemem gerekiyor. Ben Dev Slime. Tanıyamadınız mı beni? Turuncu. Aynen öyle. Çiçekleri de biraz yiyelim. Gel böyle. Heh. Ablacığım kusura bakma. Şöyle büyük kocaman. Heh, bu çiçekleri yesem çok iyi olacak. Ve işte büyüdüm. Kocaman ağaçları yiyeceğim artık. Koskocaman ağaçlar. Ağzıma bakar mısınız? Nasıl da açılıyor. Aa, zaman donmaya başladı. Çabuk ol, çabuk, biraz daha büyümem gerekiyor. Ve şehri yemeye devam ediyoruz. İşte ağaçlar. Ağaçlar artık küçücük kaldı. Arabalar yanımızda küçücük kaldı ve binaları yiyor. Bu binaları yemek gerçekten çok eğlenceli. Gel buraya gel. Büyük binaları mı yemeye başladık? Galiba öyle. Maviler, aynen beyazlar ve hepsini sıradan götürüyor vallahi. Beyaz binaları, sarı binaları. Götür abicim götür. Ha, nasıl, lezzeti güzel mi? Hangisi daha güzel? Arabalar mı yoksa evler mi? Hiç ev kalmadı. Bir dakika, ben şimdi birinci mi oldum? Ciddi mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, gerçekten çok eğlenceli. Ham ham diye diye yemedik şehir, yemedik bitkiyi. Hiçbir şey bırakmadık. Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Bay bay.